Kahramanmaraş merkezli depremlerde on binlerce vatandaş hayatını kaybetmişti. Depremin ardından enkazda yakınlarını bulamayan vatandaşlar da aylardır yakınlarından gelecek haberi umutla bekliyor. Asrın felaketinin yerle bir ettiği Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da aylardır yakınlarından haber alamayan vatandaşlar, birlikte hareket etmek amacıyla Deprem Mağdurları ve Kayıp Yakınlarıyla Dayanışma Derneği altında bir araya geldi.
Bizim duyduğumuz bin, bin küsür kişi kayıp. Ama bize ulaşan aileler yüz yirmi üç kişi. Kayıp aileleriyle birleşerek bir dernekleşme sürecine girdik ve bu aileler için kayıpları aramak, aramaları için e, girişimlerde bulunuyoruz.
Hatay merkezli dernek, asrın felaketinden bu yana kayıp olan yüz yirmi üç kişinin ailesinin bir araya gelmesiyle kuruldu.
yüz yirmi üç aileyle birlikte çalışmalar yapıyoruz. E, Deprem Mağdurları ve Kayıp Yakınlarıyla Dayanışma Derneği olarak e, birçok yetkililerle görüştük, vekillerle görüştük. E, valiliğe gittik, bu konuyu valiliğe bildirdik. E, dilekçeler yazdık aileler olarak ve bu dilekçeler, dilekçelerde molozların ve hastanelerdeki yatan depremzedeler varsa onların parmak izleri alınması ve D N A'ları alınması talebinde bulunduk.
Dernek depremde kaybolan kişilerin ailelerinin umutla beklediği yer oldu. Depremde yakınlarından herhangi bir haber alamayan aileler dokuz aydır gelebilecek iyi haberi bekliyor.
altı Şubat depreminden bu yana kız kardeşim Nesrin Tuncer maalesef bütün aramalarımıza rağmen bugüne kadar bulunmadı. D N A testi yaptırdık, sonuç alamadık. Ee, enkaz kaldırmalarında yanındaydık. Enkazdan annem babam e, vefat ederek çıktı. Fakat kız kardeşim Nesrin Tuncer şu ana kadar bulunamadı. Ben kız kardeşimin ve diğer kayıp olanların e, özellikle özellikle bu konunun üzerine düşülmesini ve çok hassas davranılmasını istiyorum. Yetkililere buradan yalvarıyorum, rica ediyorum. Lütfen, lütfen kayıplarımızı bulun. Canlı ve cansız. Biz kayıplarımızı istiyoruz. Tek umudumuz bu.